Zayıflamak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilemiyor musun? Diyet yapmak mı yoksa egzersiz yapmak mı sana daha çok kilo kaybettirecek? Kalori kısıtlamasına mı gitmelisin yoksa daha fazla egzersiz mi yapmalısın? İşte bu videonun konusu tam da bu. Kilo vermek için diyet mi, egzersiz mi? Kötü bir diyeti egzersizle telafi edemezsin sözünü sıklıkla duymuşsunuzdur. Yani ben gidip bir hamburger yiyeceğim ama sonra bunu spor yaparak eriteceğim. Bu kilo verme yöntemi olarak sürdürülebilir mi? Biz kilo vermek için bir kalori açığı yaratmayı hedefliyoruz. Neden mi? Çünkü aldığımız kalori yaktığımız kaloriden daha fazla olursa biz kilo almaya başlarız. Bu tamamen teorik kısmı. Peki pratikte bunu nasıl sağlayabiliriz? Yani yaptığımız diyeti sadece kalori gözüyle mi bakmalıyız ya da yaptığımız egzersize sadece bu kadar kalori yaktığım gözüyle mi? Asıl gerçek şu: kilo vermek için diyet de egzersiz de oldukça önemli. Ama bunların arasında bir denge olmalı. Bu dengeyi de artık günümüzde 80'e 20 kuralıyla sağlayabiliriz. Yani yapacağınız kilo verme programının %80'i beslenme, %70'i egzersiz olduğunda hem kilo kaybını sağlamış olup hem de kas kütlesini artırabilirsiniz. Yani bu kurala göre eğer 500 kalorilik bir kalori açığı yaratmayı hedefliyorsanız 400 kalorisini beslenme ile 100 kalorisini de egzersizle sağlayabilirsiniz. Peki bir diyette her şey kalori saymak mı? Hayır. Yediğiniz yiyeceklerin içeriği de kalorisi kadar önemlidir. Videonun başına verdiğim örneği hatırlayın. Bir hamburger menüsüyle 500 kalori alıp bunu egzersizle yakmaya çalışmıştık. Ama buradaki asıl şey şu: yediğim yiyeceklerin içeriği benim kilo vermemi etkiliyor. Yani bu ne demek? 500 kalorilik bir hamburger menüsü ile 500 kalorilik bir Akdeniz diyeti menüsü aynı değildir. Çünkü Akdeniz diyeti menüsünde karbonhidratlar, protein, yağlar, lifler bunların hepsi bir denge içindedir. Oysa ki bir hamburger menüsünde işlenmiş yağlar, işlenmiş etler ve işlenmiş karbonhidratlar bulunur. Yani konuya biz kalori bazıyla bakarsak evet, ikisi de aynı kaloride. Ama sağlıklı bir kilo kaybı hedefliyorsak ya da sürdürülebilir bir kilo kaybı hedefliyorsak Akdeniz tipi beslenmeyle hazırlanmış menüyü tercih etmelisiniz. Çünkü Akdeniz diyetiyle birlikte alacağınız yiyecekler sizin açlık ve tokluk hormonunuz dengenizi sağlayacaktır. Oysa ki hamburger menüsünde gün içerisinde sürekli aç olacaksınız. Kafa olarak sürekli diyette olup aslında vücudunuzu beslememiş olacaksınız. Yani kilo vermek istiyorsanız programınızın %80'ini diyetle ama sağlıklı bir diyetle sürdürmelisiniz. Peki kilo verme programınızın %80'ini sağlıklı bir diyetle sağladınız. %20'lik kısmındaki egzersizler ne olmalı? Egzersiz kilo verme programlarınızda bir destek olarak kullanılabilir. Çünkü sadece egzersizle kilo vermek mümkün değildir. Kilo verme programlarında yapacağınız düzenli egzersizler sizin açlık hormonlarınızın düzenlenerek iştahınızın yönetilmesine yardımcı olur. Aynı zamanda düzenli egzersiz yapmak sizin metabolizmanızı da hızlandırır. Yani kilo vermenize destek sağlar. Peki kilo vermek için nasıl bir egzersiz programı yapmalıyız? Öncelikle egzersizinizin düzenli olması lazım.
Nasıl ki düzenli bir diyet programınız varsa egzersiziniz de aynı şekilde düzenle planlanmalı. Haftanın sadece bir gün egzersiz yaparak kendinize egzersiz yapmış sayamazsınız. Tabii ki de sıfırdan büyüktür ama kilo vermek bir disiplin işidir. Disiplin ise düzenden gelir. Düzenli egzersiz yapmak kadar egzersizi çeşitlendirmek de önemli. Çünkü farklı egzersizlerin vücudumuzda farklı görevleri var. Örneğin ağırlık kaldırmak sizin kas kütlenizi artırır. Bu da size metabolizmanızın hızlanması olarak geri döner. Ama sadece ağırlık kaldırarak yaptığınız bir egzersiz programı sizin sadece 72 saat kadar metabolizmanızı hızlandırır. Sonrasında ise artık vücut o egzersize alıştığı için rutine biner. Yani sadece ağırlık egzersizleriyle kilo verme hedeflenemez. Yürüyüş, koşu ve bisiklet sürmek gibi aerobik egzersizler 30 dakika ve üzeri yaptığınızda sizin hem metabolizmanızı hızlandırır hem de bir kalori açığı yaratmanıza yardımcı olur. Ama yine tek başına yürümeyi de tercih etmemelisiniz. Yapacağınız kilo verme programındaki egzersiz sürecinizde her gün yürüyüş yapmak, haftanın 3-4 günü ağırlık çalıştırmak ya da yüzmek gibi egzersizler sizin kilo vermenizi daha iyi destekleyecektir. Daha önceki videolarda ayrı ayrı beslenmenin ve egzersizin kalp sağlığına olan, kiloya olan etkilerinden zaten bahsettik. Bu videomuzda da aslında egzersiz ve beslenmenin bir arada kilo vermeyi nasıl desteklediğinden bahsetmek istedik. Özetle 80'e 20 kuralı sizin kilo vermenizde iyi bir rehber olabilir. 2023 yılında yapılmış bir çalışmada bize şunu göstermiş. Obez bireyler üzerinde yapılan bu çalışmada haftalık 170 ve üzerindeki egzersiz programı ve beraberinde kişiselleştirilmiş bir beslenme programı ile birlikte sunulduğunda kilo verme üzerine en etkili yöntem olmuş. Yani kilo vermek istiyorsanız tek başına diyet ya da tek başına egzersizden fayda beklememelisiniz. İkisini bir bütün olarak tamamladığınızda hem bu programınız sürdürülebilir olacak hem de kilo verme adına yapabileceğiniz en iyi adım olacak. Bu videomuzda kilo vermek için en etkili yöntemden bahsettik. Sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.